Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle yedinci sınıfın ikinci ünitesi olan Sports ünitesine başlıyoruz. Sports isminden de anlaşılacağı üzere sporlar demek. Haydi başlayalım. Evet, yine her hafta olduğu gibi, her ünitemizin başında olduğu gibi ünitemiz, spor ünitemizle ilgili olan kelimeleri öğrenerek başlangıcımızı yapıyoruz arkadaşlar. Let's learn a new words diyoruz birlikte. Ambitious kelimesiyle başlayalım. Ambitious, hırslı demek. Applaud, alkışlamak. Beat, yenmek. Belt, kemer. Champion, şampiyon. Draw, berabere kalmak. Genelde maç e, sonuçlarından arkadaşlar. Equipment, ekipman, araç gereç. Fast food, abur cubur. Gold medal, altın madalya. Hurdle running race, engelli koşu yarışı. Journalist, gazeteci. Muscular arms, kaslı kollar diyebiliriz. Peaceful, huzurlu. Ring, ring yani boks ringi. Score a goal, gol atmak. Skateboard, kaykay. Steam vegetable, sebzeleri buharlamak ya da buharda pişirmek. Spectator, taraftar. Taco, e, taco bir arkadaşlar geleneksel atıştırmalık. Trainer, spor ayakkabı. Wrestler, güreşçi demek. Evet, ünite kelimelerimiz bunlar. We can categorize sports into four main groups. Şimdi dört farklı grubumuz var arkadaşlar. Dört önemli grubumuz var. Biz bunlara types of sports diyoruz. Nedir bu types of sports? Yani spor türleri demek. Categorize demek de kategorize edeceğiz. Yani bizim bildiğimiz spor türlerini dört gruba ayırmamızı istiyor. Şimdi önce isterseniz başlıklara bakalım. Neymiş bu dört spor türü? Outdoor sporla başlıyoruz. Outdoor sport dışarıda yapılan sporlar demek arkadaşlar. Hemen örneklere bakalım. Dışarıda hangi sporları yapıyormuşuz? Cycling, bisiklete binmek, camping, kamp yapmak, football, futbol, baseball, beyzbol, maraton, koşu, tenis, tenis oynamak, basketbol, basketbol, archery, okçuluk, yoga, yoga, jogging, tempolu koşu, swimming, yüzmek, voleybol, voleybol, skiing, kayak yapmak, roller skating de paten kaymak. These are outdoor sports. Bunların arkadaşlar dışarıda yapılan sporlar olduğunu belirttik, örnek olarak verdik bu grubun sporları. Geçelim ikinci grubumuza. Indoor sports, yani dışarıda yapı, pardon, içeride yapılan sporlar diyor. İçeride yapılan spor derken yani salonda ya da kapalı alanda yapılan sporlar. Nelermiş bakıyoruz? Handball, el topu, voleybol. Bazen biliyorsunuz voleybol salonda da oynanabiliyor. O yüzden hem dışarıda hem içeride diyebiliyoruz. Basketbol, yine salonda oynanan basketbol türleri var. Boxing, boks, swimming, yüzme. Havuzda yapılıyorsa eğer indoor oluyor. Badminton, badminton e, nedir arkadaşlar badminton? Tenise benzer bir oyun biliyorsunuz. Bir salon sporu. Tam tenis gibi değil ama yine raketlerle oynanan bir oyun. Yoga yine hem içeride hem dışarıda yapılıyor. Yine tenis de salonda yapılabiliyor dedik. İçeride yapılan sporları bu şekilde örneklendirdik. Geçelim üçüncü grubumuza, Team Sport. Team demek takım demek. Takım sporlarına bir bakacağız birlikte. Basketbol, futbol, voleybol, handbol, el topu ve beyzbol. Bunlar bir takımla yapılan sporlar arkadaşlar. Tek başınıza bu sporları yapamıyorsunuz. Peki tek başımıza yapılan sporlar neler? Bu da dördüncü grubumuz, yani individual sports. Individual, bireysel sporlar. Neler bunlar? Basketbolu almış çünkü basketbol genelde tek başına da oynanabiliyor. Archery, okçuluk, maraton, pilates. Pilates değil mi? Hani topu, bir top üzerinde yaptığımız egzersiz hareketleri. Yoga, cycling, bisiklete binmek, jogging, tempolu koşu, skiing, kayak yapmak ve ice skating, paten kaymak. Bunlar bizim bireysel tek başımıza yapabildiğimiz sporlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört türde dört çeşit spor türü var ve bunlar karşımıza çıkıyorlar. O yüzden bu grup bizim için önemli. Geçelim. Look at the pictures and choose the correct words. Yine kelime etkinlikler üzerinden gidelim. Ünite kelimelerini öncelikle anlamamız gerekiyor. Hemen şöyle küçük bir kelime testi yapalım sizinle. Look at the picture, please. Resimlere bakalım lütfen. Ne görüyoruz bu resimde? Tabii ki de bir ball, yani top görüyoruz. Racket da raket demek. Evet, burada bir kask görüyoruz. Kask arkadaşlar, kelime anlamı helmet. Üçte zafer kazanmış, yani yenmiş, değil mi? Madalyayı kaldırıyor. Beat yenmek, lose ne demek? Lose'un tam tersi kaybetmek. Dörde baktığımızda dörtte bir taraftar grubu var. Yani spectators.
Beşte alkışlayan bir grup var. Alkışlamak B. Evet. Six, altıya baktığımızda burada bir madalya var. Ama madalya ben bronz olarak görüyorum. Bronz madalya diyoruz. Gold medal da altın madalya demek arkadaşlar. Peki burada bir ne var bakalım? Poster sanki. Bakalım, bakıyoruz. Poster, evet. Application formda başvuru formu demek. Burada da bir spor türü var. Rugby, Amerikan futbolu, handball da el topu. Evet, handball olduğunu söylüyor bize. Devam edelim bakalım. Siz de benimle birlikte umarım cevap veriyorsunuz. Healthy food, grilled chicken. Tabii ki de burada bir tavuk yemeği var. Sporcuların protein alması gerekiyor. Evet, bir spor salonu. Spor salonu gym demek. Court da arkadaşlar adı üstünde tenis kortuna verilen isim. Ok atan bir çocuk var. Burada bow diyeceğiz. Knee pad arkadaşlar dizlik demek. Yine sporcuların kullandığı bir ekipman. Evet, burada bir pilates topu var. Pilates yoga değil. Yogayı biliyorsunuz. Yoga da yine tek kişilik yapılıyor. Individual spor. Ama yoga daha çok, değil mi? Ee, böyle oturarak yapılan bir spor. Biraz daha konsantre olarak yapılan bir spor. Pilates biraz daha egzersizlerden oluşuyor. Evet. Burada bir eldiven ve bakıyoruz hemen anlamına. Gloves, eldivenler. Burada bir sırt çantası var. Backpack, sırt çantası. Burada bir ring var. Adı üstünde ring. Güzel. sixteen, on altıncı sorumuzda burada um, halkalardan oluşan bir sembol var. Bu da olimpiyat oyunları, Olympic Games, olimpiyat oyunlarının sembolü arkadaşlar. Evet. Ünite kelimelerimiz bunlar. Çok zor bir ünite değildi arkadaşlar. Sizden istediğim ünite kelimelerimizi bu hafta tekrar etmeniz. Önümüzdeki hafta Simple Present Tense yani geniş zamanla üniteye devam edeceğim. Peki, dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.